Hayatının en büyük dövüşünü nasıl kazanacağını göstereceğim. Ringde değil. Aklında. Her şey motivasyonla başlıyor. İyi dinle. Motivasyon sihirli bir şey değil. O bir kas. Onu geliştirirsin, kullanırsın, güçlü tutarsın. Boks yaparken darbe alırsın. Düşersin. Ama gerçek dövüşçüler her seferinde tekrar ayağa kalkarlar. Başarı mı? En hızlı ya da en güçlü olan kazanmaz. Pes etmeyen kazanır. Özgüven mi istiyorsun? Hak et, acıtsa bile limitlerini zorla. Özellikle acıdığı zaman. Cesaretini orada bulursun. Kimse şampiyon olarak doğmaz. Şampiyonlar boş spor salonlarında kimse izlemezken yapılır. Terle, azimle ve saf kararlılıkla. Şüphe seni yere sermeye çalışacak, korku kulağına fısıldayacak. Boş ver. Sen bahanelerinden daha güçlüsün. Senin hikayen henüz yazılmadı. Her yumruk, her geri adım, her ileri adım, hepsi önemli. Sadece ringde değil, hayatta da dövüşmeyi seç. Her başarısızlığı yakıt olarak kullan. Her zafer sana şunu hatırlatmalı: zor şeyleri başarabilirsin. Hayat sana bir yumruk attığında sen daha sert vur. Unutma, motivasyon senin gücün, özgüven senin zırhın ve cesaret, o senin nakavt yumruğun. Ayağa kalk, harekete geç, hayatını değiştir. Round round.